Sevgili dinleyicilerimiz, Bana Bir Masal Anlat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü masalımız Hansel ve Gretel. Hepinize şimdiden iyi dinlemeler. Büyük bir ormanın kenarında karısı ve iki çocuğuyla fakir bir oduncu oturuyordu. Çocuklardan erkek olanın adı Hansel, küçük olanın ise Gretel'di. Oduncu kıt kanaat geçiniyordu ve işsizdi. Bir keresinde ülkede büyük bir kıtlık olduğu için adamcağız ekmek parası kazanamaz olmuştu. Bir akşam yatağa yattığında sıkıntıdan sağa sola dönüp durdu. Sonra karısına, "Ne olacak bizim halimiz be hanım? Zavallı çocuklarımızı besleyemiyoruz, kendimizi bile doyuramıyoruz," dedi. "Dinle beni bey," diye cevap verdi karısı. "Yarın erken saatlerde çocukları bir ormanın hiç balta girmemiş kısmına götürürüz. Onlara orada ateş yakar ve birer ekmek bırakırız. Sonra da işimize bakarak onları yalnız bırakırız. Onlar evin yolunu bir daha bulamaz, böylece onlardan kurtulmuş oluruz." "Olmaz hanım," dedi adam. "Ben bunu yapamam. Nasıl onları ormanda yapayalnız bırakırım? Çok geçmez vahşi hayvanlara yem olurlar." "Aptallık ediyorsun," dedi karısı. "O zaman dördümüz de açlıktan ölürüz. Sen tabutları şimdiden hazırla." Hiç durmadan konuşarak adamın başının etini yedi kadın. Sonunda oduncu razı oldu. Bir yandan da ama çocuklara çok üzülüyorum deyip durdu. İki çocuk açlıktan uyuyamamıştı gece. Üvey annelerinin söylediklerini de duymuşlardı. Gretel acı acı ağlayarak Hansel'e "Başımıza bu da mı gelecekti?" dedi. "Sus Gretel," diye cevap verdi Hansel. "Üzülme, ben ikimize de bakarım." Anne ve babaları uyuyunca genç oğlan kalkıp ceketini giydi, sokak kapısını açarak usulca dışarı çıktı. Ay ışığı kapı önündeki gümüş para gibi parlayan ufak ve beyaz çakıl taşlarını yansıtmaktaydı. Hansel eğilerek toplayabildiği kadar topladığı bu taşları cebine doldurdu. Sonra Gretel'in yanına vararak "Üzülme kardeşim, sen rahat rahat uyu, Tanrı bizi unutmayacaktır," diyerek kendisi de yatağa yattı. Gün ağarıp da güneş yükselince üvey anneleri gelip ikisini de uyandırdı. "Hadi kalkın tembeller, ormana gidip odun keseceğiz," diyerek her birine birer dilim ekmek verdi. "Bunlar sizin öğle yemeğiniz. Daha önce yiyip bitirmeyin, yoksa başka yemek yok," dedi. Gretel ekmekleri önlüğün cebine koydu çünkü Hansel'in cepleri çakıl taşlarıyla doluydu. Derken hep birlikte ormana doğru yola çıktılar. Bir süre gittikten sonra Hansel durdu. Başını çevirerek evlerine doğru baktı. Bunu birkaç kez yineledi. Babası, "Hansel, niye bakıyorsun öyle? Dikkat et, geç kalıyorsun," dedi. "Şey baba," dedi Hansel, "benim beyaz kedim dama çıkmış da e, galiba bana güle güle diyor," diye cevap verdi.
Ama üvey annesi, "Hadi oradan deli, o kedi falan değil. Sabah güneşi bacaya vurmuş, onun gölgesidir o," dedi. Aslında Hansel kedi falan da görmemişti. Ancak ikisi de bir cebindeki parlak çakıl taşlarından bir tane alıp yere atıyorlardı bu sırada. Ormanın ortasına geldiklerinde babaları, "Hadi bakalım çocuklar, odun toplayın da ateş yakayım. Sonra üşürsünüz," dedi. Hansel ile Gretel bir yığın çubuk topladılar. Çubuklar ateşe verildi. Alevler yükselirken kadın, "Ateşin yanına uzanın çocuklar, dinlenin biraz. Biz gidip odun keseceğiz. İşimiz bitince geri dönüp sizi alırız," dedi. Hansel ile Gretel ateşin başına geçti. Öğlen olunca birer dilim ekmek yediler. Uzaktan balta sesleri işittikleri için yakında bir yerde olduğunu sandılar. Oysa bu balta sesi değil, rüzgarın bir oraya bir buraya salladığı kuru bir ağaca takılmış daldı. Uzun süre oturmuş olmanın verdiği yorgunlukla gözleri kapanan iki çocuk derin bir uykuya daldı. Tekrar uyandıklarında etraf kapkaranlıktı. Gretel ağlamaya başlayarak "Bu ormandan nasıl çıkacağız?" dedi. Ama Hansel, "Bekle biraz da ay çıksın, o zaman yolu buluruz," diyerek onu yatıştırdı. Dolunay tepeye yükseldiğinde Hansel kız kardeşini elinden tutarak çakıl taşları serpiştirdiği yoldan yürüdü. Ufacık taşlar yeni basılmış para gibi parlıyordu. Bütün gece yürüdüler ve gün ağarırken babalarının evine dönüp kapıyı çaldılar. Kadın onları görünce, "Ah yaramaz çocuklar ah! Ormanda uyuyakaldınız herhalde. Biz de bir daha gelmeyeceksiniz diye üzülmüştük," dedi. Ama babaları gerçekten çok sevindi çünkü onları bıraktığı için üzülmüştü. Aradan çok geçmedi, yoksulluk her köşede kendini iyice hissettirmeye başladı. Çocuklar üvey annelerinin yatakta babalarına şöyle söylediğini işittiler. "Hepsini yedik içtik, sadece yarım somun ekmeğimiz kaldı. Ondan sonra işimiz bitik. Çocuklar bu evden gitmeli. Onları ormanın ta en derinine bırakalım bu sefer ki yollarını bulamasınlar. Yoksa başka çaremiz yok." Adamın yüreği burkuldu. "Son kalan ekmeği çocuklarla paylaşalım bari hanım," dedi. Ama kadın onun söylediğini dinlemedi bile. A'yı diyen B'yi de söylemeli. Bir kere sakalı ele verdin mi iş işten geçmiş demektir diye yakındı. Ama çocuklar henüz uyumamış ve konuşulanları yine duymuştu. Onlar uyur uyumaz Hansel yatağından kalkarak dışarı çıkıp geçen sefer olduğu gibi çakıl taşı toplamak istedi. Ne var ki kadın kapıyı kilitlemişti bu sefer. Hansel dışarı çıkamadı. Yine de kız kardeşini yatıştırarak "Ağlama Gretel, sen uyumana bak, Tanrı bize yardım edecektir," dedi.
Ertesi sabah kadın çocukları yataktan kaldırarak her birine birer dilim ekmek verdi. Ama bu seferki daha da azdı. Ormana giderken Hansel onu cebine ufaladı ve hiç belli etmeden kırıntıları yola serpiştirdi. Babası, "Hansel ne diye durup durup oraya buraya bakıyorsun ki?" diye çıkışınca oğlancık, "Evimizin damındaki güvercine bakıyorum, galiba bana güle güle demek istiyor" deyince kadın çıkıştı. "Hadi oradan be deli, o güvercin falan değil, bacaya vuran güneşin gölgesi" diye söylendi. Ama Hansel bir yandan yürürken öte yandan ekmek kırıntısı serpmeye devam etti. Kadın çocukları ormanın ta derinliklerine sürükledi. O zamana kadar buraya hiç gelmemişlerdi. Büyük bir ateş yaktıktan sonra siz burada kalın çocuklar. Yorgunsanız yatın uyuyun biraz. Biz gidip odun keselim ki işimiz bitince gelir sizi alırız dedi. Öğlen olunca Gretel ekmeğini Hansel'le paylaştı. Çünkü oğlan kendi hakkı olan ekmeği yola serpiştirmişti. Derken yatıp uyudular. Akşam oldu ama zavallı çocukların yanına kimse gelmedi. Ancak gece uyandılar. Hansel kız kardeşini "Bekle biraz Gretel, ay hele çıksın, o zaman serptiğim ekmek kırıntılarını görerek yolumuzu buluruz" diyerek avuttu. Ay çıktığında yola koyuldular ama hiçbir ekmek kırıntısı göremediler. Çünkü ormandaki binlerce kuş hepsini gagalayıp yemişti. Hansel, "Biz yine yolumuzu buluruz" dedi ama bulamadılar bu sefer. Böylece bütün gece yürüdükten sonra ertesi gün akşama kadar yol aldılarsa da ormandan çıkamadılar. Karınları o kadar açtı ki ağaç diplerinden topladıkları birkaç çilekle anca yetindiler. Ayrıca o kadar yorulmuşlardı ki yürüyemez oldular ve bir ağacın altına kıvrılarak uykuya daldılar. Evlerinden ayrılalı üç gün olmuştu. Tekrar yürümeye başladılar ama gittikçe ormanın derinliklerine saplanıp kaldılar. Yakında yardım gelmezse susuzluktan bile ölebilirlerdi. Öğlen olduğunda bir ağacın dalına konmuş beyaz ve güzel bir kuş gördüler. O kadar hoş ötüyordu ki bu kuş, durup onu dinlediler. Kuş bir süre öttükten sonra kanatlarını çırpa çırpa öndekilerden uçtu. Çocuklar da onu takip etti. Kuş ufacık bir evin damına kondu. İki kardeş eve yaklaştığında bunun ekmek hamurundan yapıldığını ve üzerine kurabiye yapıştırıldığını fark etti. Pencerelerinde ise beyaz kesme şeker gördüler. E hadi yiyelim, kendimize bir ziyafet çekelim. Ben damdan başlayayım yemeğe, sen de pencereden ye. Oh, çok tatlı olmalı, dedi Hansel. Ve dama tırmanarak bir parça daha koparıp tadına baktı. Gretel de pencereye yaklaşarak kemirmeye başladı derken evin içinden bir ses yükseldi.
Benim evimi kim yiyor böyle çıtır çıtır? Çocuklar, "Rüzgar, rüzgar, bunu yapan rüzgar" diyerek cevap vererek hiç aldırış etmeksizin yemeği sürdürdüler. Pasta damdaki Hansel'in o kadar hoşuna gitti ki bir parça da aşağıya attı. Bu sırada Gretel yuvarlak bir pencereyi tamamen yemişti. Yere çömelerek biraz keyfini çıkardı. Birden kapı açıldı ve değneğine tutuna tutuna dışarı bir cadı karı çıktı. Hansel ile Gretel o kadar korktu ki yere düştüler. Kadının elindeydiler artık. Kadın başını iki yana sallayarak, "Ay ay sevgili çocuklar, sizi buraya kim getirdi? Hadi hadi içeri gelin, evimde kalın. Korkmayın, başınıza bir şey gelmez," dedi. İkisini de ellerinden tutarak içeri soktu. Sofrada güzel yemekler vardı gerçekten. Süt ve şekerli bazlama, elma ve fındık. İki de bembeyaz ve tertemiz yatak hazırlanmıştı onlar için. Hansel ile Gretel hemen yattılar. Sanki cennetteydiler. Halbuki cadı karı onlara mahsus böyle davranmıştı. Aslında niyeti kötüydü. Çocukları sürekli buraya çekmek için yapmıştı bu kurabiyeli evi. Onları ele geçirdiğinde öldürüp kazanda pişiriyor, sonra da yiyordu. Cadıların gözü kırmızı olur ve uzağı iyi göremezler. Ama hayvan gibi iyi koku alırlar ve bir insan yaklaştığında hemen sezer cadılar. Nitekim Hansel ile Gretel yaklaştığında pis pis gülerek "Onları yakaladım, elimden kaçamazlar" diye söylenmişti. Ertesi sabah çocuklar uyandığında koca karı kalkmıştı bile. Güzel güzel uyuyan kırmızı yanaklı çocukları görünce kendi kendine "Hmm, nefis bir yemek olacak bunlar" diye mırıldandı. Sonra cılız eliyle Hansel'i yakaladığı gibi ufak bir ahıra soktu. Demir parmaklıklı kapıyı da üstüne kapadı. Oğlan ne kadar bağırdıysa da onu duyan olmadı. Cadı karı daha sonra Gretel'in yanına vardı ve sarsarak uyandırdı. "Hadi kalk bakalım tembel kız. Git su taşı, sonra da abin için bir şeyler kaynat. Kendisi dışarıdaki ahırda iyi yesin de semirsin biraz. Ne zaman ki şişmanlarsa o zaman onu yiyeceğim," dedi. Gretel acı acı ağlamaya başladı ama ne fayda. Cadının söylediğini yapmak zorundaydı. Bu arada zavallı Hansel'e en güzel yemekler sunulurken Gretel'e sadece yengeç kabuğu yemek kısmet oldu. Her sabah cadı karı usulca ahıra yanaşıyor ve Hansel'e "Uzat bakayım elini, bakalım kaç kilo almışsın" diye soruyordu. Hansel ise ona her sabah bir kemik uzatıyordu. Cadı karı da gözleri iyi görmediği için bunu Hansel'in parmağı sanıyor ve bu oğlan niye şişmanlamadı acaba diye şaşıp kalıyordu. Aradan dört hafta geçti ki Hansel hala zayıf kalınca cadı karının sabrı tükendi ve "Hey Gretel" diye seslendi. "Hadi çabuk ol, su taşı. Hansel ister zayıf olsun, ister şişman olsun, yarın onu kesip yiyeceğim."
Ah zavallı Gretel, su taşırken nasıl da sızlanıyordu bir bilseniz. İki gözü iki çeşme ağlarken, "Ulu Tanrım bize yardım et, keşke bizi ormanda vahşi hayvanlar yeseydi de hiç değilse yan yana ölseydik" diye söylendi. Cadı karı, "Kapa çeneni aptal kız, bunun bir faydası yok" diye çıkıştı. Ertesi sabah Gretel kovayla su taşıdıktan sonra ateşi yaktı. Cadı karı, "Önce ekmek yapalım, ben fırını yaktım, hamuru da hazırladım bile" diyerek zavallı kızı içinden alevler çıkan fırına doğru iteledi. "Gir içeri, bak bakalım ekmekler yapılacak kadar ısınmış mı?" diye ekledi. Asıl niyeti kız içeri girer girmez fırının kapağını hemen kapatmaktı ama Gretel onun ne düşündüğünü anlayıverdi. Ama, ama içeri nasıl gireyim?" diye sordu. Cadı karı, "Aptal kız, görmüyor musun fırının ağzı yeterince açık, ben bile sığarım" diyerek kafasını fırının içine doğru soktu. Tam o anda Gretel onu tüm gücüyle içeri iterek fırının demir kapağını kapayıp sürgüledi. Cadı karı bağır bağır bağırmaya başladıysa da Gretel oradan uzaklaştı. Tanrı tanımaz cadı yana yana öldü. Gretel hemen Hansel'in yanına vardı. Ahırın kapısını açarak "Hansel, Hansel, kurtulduk, cadı karı öldü" diye haykırdı. Hansel kapalı kafesten uçan kuş gibi ahırdan dışarı fırladı. İki kardeş sevinçle kucaklaşıp öpüştüler. Artık korkmaları için bir neden yoktu. Cadı karının evine girdiler. Her köşede içi inci ve kıymetli taşlarla dolu sandıkları buldular. "Bunlar çakıl taşından daha iyi" diyen Hansel onları ceplerine yerleştirdi. "Biraz eve de götürelim" diyen Gretel de önlüğünün cebini doldurdu. Hansel, "Hadi artık eve dönelim de şu büyülü ormandan kurtulalım" dedi. Birkaç saat yol aldıktan sonra bir dere kenarına vardılar. "Karşıya geçemeyiz" dedi Hansel. "Ortada ne bir köprü var ne de başka bir şey. Burada gemi bile yüzemez" diye cevap verdi Gretel. "Ama bak bak şurada bir ördek yüzüyor. Onu rica edersen belki bizi karşıya geçirir." Ve seslendi. "Ördekçik, ördekçik, bak biz çıka geldik. Hansel ile Gretel. Karşıya geçirirsen bizi hep hasretle anarız sizi." Ördek yanaşıverdi. Hansel üzerine binerek kardeşini de yanına çağırdı. "Olmaz" diye cevap verdi Gretel. "İkimiz ona ağır geliriz. Bizi birer birer taşısın, bu bile yeterli." Ördek öyle yaptı. İki kardeş sağ salim karşıya geçtikten sonra bir süre daha yürüdü. Yürüdükçe orman yavaş yavaş onlara daha tanıdık geldi ve sonunda uzaktan baba evini gördüler. Hemen koşmaya başladılar ve dalıp babalarının boynuna sarıldılar. Adamcağız onları ormana bıraktıktan sonra bir gün bile rahat edememişti. Bu arada karısı da çoktan ölmüştü. Gretel önlüğünü açtı, onca inci ve kıymetli taş yere dağıldı. Hansel de ceplerindekileri boşalttı. O günden sonra Hansel, Gretel ve babasının tüm sorunları ortadan kalktı.
Burada biter masalım, önümden fare geçti ne yapalım? Kim yakalarsa onun olsun, eli kürk başlıklı dolsun. Eğer masal hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dinlemek istediğiniz masalları da yorumlara bırakırsanız ilerleyen zamanlarda onları da sizlerle buluşturmaktan keyif duyarız. Bir sonraki masalımıza dek hoşça kalın.